Muğla Büyükşehir Belediyesi ekipleri Ramazan Bayramı öncesi yirmi iki cami, bir mescit olmak üzere yirmi üç ibadethanede bakım, onarım, boya ve temizlik çalışması gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediyesi ekipleri Ramazan Bayramı öncesi vatandaşların daha hijyenik ve temiz bir ortamda ibadetlerini yapabilmesi için camilerin içini özel makinelerle yıkayıp kapı, pencere, ayakkabılıklar, mihrap, kürsü ve minberi detaylı olarak temizledi. Ekipler temizlik çalışmalarının yanı sıra camilerin elektrik ve su tesisatı onarımlarını da gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediyesi gelen talepler üzerine bazı camilerde boya badana çalışması da yaptı. İl genelinde yirmi iki cami, bir mescit olmak üzere yirmi üç ibadethanede çalışma gerçekleştirildi. Düğerek Mahalle Muhtarı Gülfer Etyemez şunları söyledi.
Camilerimizin temizlikleri, bakımları yapılmaktadır. Ayrıca bayram öncesi olduğu için mezarlıklarımızın da bakımları, temizlikleri yapılmaktadır. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a teşekkür ederiz.
Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı personeli Tanju Tavas'a şunları dile getirdi.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Destek ve Daire Başkanı olarak çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Kırsal alanda camilerimizin bakım, onarım, tamirat, boya işlerine de hız kesmeden devam etmekteyiz.